Regl döneminde aşırı bel ve eklem ağrıları yaşıyorum. Kurtarın beni doktor.
Ay canım ya. Premenstrüel sendrom denilen şey bu. Yani P M S denilen şey. Hakikaten belki dünya üzerindeki birçok kadının da kendi içinde yaşadığı şeylerden biri bu. Premenstrüel sendrom denilen şeyin aslında belli nedenleri var. Bunlardan birincisi özellikle regl döneminde östrojen düzeylerindeki azalma, bunun bağ dokusu üzerine yaratmış olduğu etki. İki, prostaglandinler. Bunu deyimler şey gelebilir, biraz yabancı gelebilir belki bize bu soruyu soran kişi ama toparlayacağım şimdi. Diğeri prostaglandinler, yani rahmin kasılmasını sağlayan ve o regl dönemindeki o atık maddelerin atılmasını sağlayan sistem. Bu da kan dolaşımına karışarak eklem ağrılarına yol açabilir. Üç, rahmin şişmiş olması o esnada doğal olarak bel ağrısı ve bel, e, aşağı doğru yayılan tarzda ağrılara sebebiyet verebilir. Bir diğeri de duygusal bir aslında bir durum bu. Yani o menstrüel dönemde kadınlardaki özellikle hormonal değişiklikler onun kendi içindeki var olan duygusal durumlarının da daha net olarak ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Ama şunu özellikle söyleyebilirim. Kadınların yaratıcılığının en güzel örneğidir o regl dönemleri. Bu anlamda bunları daha ağrısız geçirebilmek için belki biraz daha sedasyon içinde olmak, biraz daha keyifli anlar içerisinde olmak faydalıdır diye düşünüyorum.